Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, bir günde ikinci videomu atıyorum. Tabi bu normal. Bir günde beş video da atabilirim. Sıkıntı değil. Arkadaşlar bugün önerdiğim kanalları neden öneriyorum? Onun nedenini söyleyeceğim. Çünkü bununla gördüğünüz gibi dört tane kanal var. Görüyorsunuz. Bu bu öyle bir şeyler işte. Niye önerdiğimi söylüyorum. Çünkü bunlar benim sınıf arkadaşım arkadaşlar. Tabi abone ol, bunlara da abone olsanız ben sevinmem de garibanlar sevinir arkadaşlar. Ama arkadaşlar şimdi gösterdiğim bir kanal var. Mears Mears mı işte. O işte arkadaşlar. Yani o kanala en en önemlisi o kanala abone olursanız çok sevinirim. Yani öyle arkadaşlar yani. Galiba videonun şeyi bu kadardı. Bu arada arkadaşlar beş yüz abone olduğumda sizlere söz veriyorum ki yüzümü tamı tamına göstereceğim. Diğer videoda göremeyenler olmuştur. Yani bugünkü videomuz bu kadardı. Herkes abone olup like atsın lütfen. Ya şu beş yüz aboneyi bir olalım ya. Lütfen arkadaşlar. Neyse bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.